Türkiye'nin son 5 yılda dış politikada sadece kendi çıkarlarını koruyan hamleler yaptığının içeride yeterince anlaşılmadığını düşünüyorum. Türkiye öyle bir güç haline geldi ki, İsveç ve Finlandiya'ya terör kanunlarınız iyi değil, kanunlarınızı düzeltin diyor ve bu iki ülke ev ödevini alan öğrenci gibi bunu kabul edip evine dönüyor.
Şunu mu söylüyorsunuz?
Ratification process. If Finland don't send back, have already said that we are not able to change our legislation.
Eğer Finlandiya mevzuatını değiştirmezse onay sürecini bloke edeceğinizi mi söylüyorsunuz?
Bize söz veriyorsunuz. Yasaları değiştireceğinizi söz veriyorsunuz. Eğer bunlar yerine gelmezse kusura bakmayın. Verilen söz yerine gelecek.
Hariçteki İslam düşmanlarına karşı bu kükreyişi millete kendi benliğini hatırlattı. Bu bir zirvedir. Bu Osmanlı'nın ayak sesleridir. Tayyip'le tecelli eden ecdadın ruhudur. Onun uyanışı ve yeniden şahlanışıdır.
Avrupa ve ABD alışmış her söyleneni onaylayan Türkiye'yi, Erdoğan'ın el yükseltmek için sert çıkışları bunların dengesini bozuyor.
Tıpkı geçmişte hep yapıla geldiği gibi otur denildiğinde otursak, sus denildiğinde sussak, ver denildiğinde versek, al denildiğinde alsak, inanın bana bu saldırıların hiçbiriyle karşılaşmazdık.
İşin ilginç yanı dengesi bozulanlar sadece dışarıda değil. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'nin diplomatik zafer kazandığı NATO zirvesinin yankıları İsveç ve Finlandiya'nın yanı sıra Yunanistan'ı da salladı. Yunan Başbakanı'nın Washington ziyaretinde Türkiye'ye ABD'nin F-16 satışı yapmamasını istemişti ve Amerikalı temsilciler bunu ayakta alkışlamıştı. Ve Miçotakis'i yıkan asıl darbe ise NATO zirvesinden geldi. Hem Türkiye'nin parçası olduğu üçlü mutabakat metni hem de Biden'ın Washington'a iner inmez F-16 konusunda çalışmaya başlayacağını açıklaması Yunanistan'ı fena halde boşa düşürdü.
Sonraki darbe Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Komisyonu'nun Ege'deki Türk sahillerinin reklamını yapan Türkiye'nin Türk Ege'si isim hakkı başvurusunu kabul etmesi oldu. Daha önce Miçotakis yönetimini Batı'nın ileri karakoluna dönüştük, Türkiye yükselirken biz Batı'nın piyonu olduk diyerek eleştiren ana muhalefetteki Çipras, Miçotakis'in izlediği dış politikanın Yunanistan'ı yenilgiden yenilgiye taşıdığını belirterek zirvede Türkiye'ye tam destek verildiğini söyledi. Ayrıca acı bir diplomatik yenilgi yaşadık. Eğer ben Madrid'de başbakan olsaydım ve bu yaşansaydı ve aynı zamanda Türk Ege'si tanımı Türkiye tarafından reklam markası olarak tescil edilmiş olsaydı, Madrid'den yaya dönerdim diye ekledi. Yunan basınında Erdoğan'ın hamleleri sebebiyle arka arkaya gelen bu başarısızlıkların Miçotakis yönetimini düşüreceği ve önümüzdeki aylarda bir erken seçimi tetikleyeceği konuşuluyor. Eylül'de sandıklar kurulursa şaşırtıcı olmaz. Şayet erken seçim olursa Başkan Erdoğan'ın Miçotakis'i silmesiyle tetiklenen sürecin payı yadsınamaz.
Türk milleti olarak daha dünyaya son sözümüzü söylemedik. Rabbimize hamdolsun. Nereden nereye geldik? Ve milyarlarca Müslüman olarak da son sözümüz henüz ağzımızdan çıkmadı. Her şeyin bir zamanı olduğu gibi bu büyük inkılabın da bir zamanı vardı. Bir yandan kendimizi güçlendirmenin, büyütmenin, o güne hazırlanmanın mücadelesini verirken aynı zamanda her türlü haksızlığa, zulme, ahlaksızlığa karşı itirazlarımızı en yüksek perdeden dile getirmekten de geri durmuyoruz, durmayacağız. Çünkü elimizle düzeltemiyorsak dilimizle, onunla da bir şey yapamıyorsak kalbimizle buğz etmenin gerektiğini biliyoruz. Kalple buğz etmekten dille itiraz etme seviyesine çıktık. İnşallah en kısa sürede haksızlıkları elle düzelteceğimiz günleri de göreceğiz. Bunun ilk adımlarını atmaya başladık. Suriye'de tüm Müslümanların geleceğini yakından ilgilendiren senaryoyu bozan biz olduk.
Şimdi Kudüs üzerinden tüm Orta Doğu'yu, tüm Müslümanları hedef alan yeni bir saldırı başladı. Bu konuda da ilk adımları çarşamba günü büyük ölçekte attık. İnşallah devamını da getireceğiz. Şunu iyi biliyoruz. Kudüs giderse Medine'yi koruyamayız. Medine giderse Mekke'yi koruyamayız. Mekke giderse Kabe'yi de kaybederiz. Unutmayınız, Kudüs demek İstanbul demektir, İslamabad demektir, Jakarta demektir, Medine demek, Kahire demektir, Şam demek, Bağdat demektir. Kabe demek tüm Müslümanlar olarak hepimizin şerefi, namusu, onuru, haysiyeti, varlık gayesi demektir. Biz bunların hiçbirinden vazgeçemeyiz. Allah'ın emrine ve ecdadın emanetine sahip çıkmak için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Kardeşlerim, dünyanın düzeni bozuktur. Bu bozuk düzen gün geliyor, kıyıya vuran masum Suriyeli bedeni olarak karşımıza çıkıyor. Bu bozuk düzen gün geliyor, evi başına yıkılan, tüm hakları ellerinden alınan Filistinli olarak karşımıza çıkıyor. Bu bozuk düzen gün geliyor, yurtlarından topluca sürgün edilirken nehirlerde, bataklıklarda son nefeslerini veren Arakanlılar olarak karşımıza çıkıyor. Ama biz susmuyoruz. Şimdi pazartesi günü bakın başbakanımız, onlar da Bangladeş'e gidiyorlar bu sorun için. Bir ay kadar önce Dışişleri Bakanı, eşim, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı hepsi birlikte oradaydılar. Elimizle müdahale edeceğiz ya. Bütün görüşmeleri, her şeyi yapacağız ya. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda çağrımızı yaptık. Arakan için orada Cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar onlarla beraber orada bizzat toplantı yaptık. Niçin? Duyarsız kalamayız. Ve attığımız adımların da yavaş yavaş neticesini alıyoruz. Düzen bozuk olabilir. Ama bizim buna rıza gösterme mecburiyetimiz yoktur.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz.